Bu kadar doldurdu ya?
Yo, köpeğe veririz abi. Değil mi?
Oh yes. Nedens köpeğe vermeks lazıms. Atmak çok harams. Köpek de yesin. Aa, niye? Kedileri de yesin. Burada ördekler var. Onlara da veririm. Ama sakın ola sakın ola bunları çöpe dökmeyelim. Lütfen please. At the water forty-five low and the bone.
Afrika'da insanlar açlıktan ölüyor.
<laughs> Evet. Onlara hürmeten bunları dökmeyeceksiniz. Manyamışlar. Bu.
Doydun mu abi?
Afiyeto şeker el del muazzam.
Oo, şimdi bir iki bin bir yak abi. I like.
I will love and together ninety, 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 forty-five low. And the baby no, where, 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 do not, do not, do not. Oh, dün cumaydı, bugün ne? Cumartesi herhalde, ne olacak bak?
Bugün per çarşamba abi.
Neyse ya, ben öyle sırasıyla söyledim. <laughs> Bu kadar dolu.